Şimdi hemen burada hazır Emniyet Müdürümü görmüşken, jandarma Komutanımı da görmüşken hep beraber bir emniyet hatıra ormanıyla bir jandarma hatıra ormanı buraya yakışır değil mi? Jandarma Komutanımla Emniyet Müdürümüz hemen ilk şeyde hatıra ormanlarını inşallah yaparlar. Sonra YSÜ hatıra ormanı da yakışır, Gökbörü de yakışır. Yerinizde olsam emniyet ve jandarmayı geçmem yani. Onlar daha büyük yapsınlar. <laughs> Arkadaşlar, burada yeni sporları merkezi açtık. İstiyoruz ki burası şenlensin. Kayseri'nin denizi yalnız olduğu zaman bir anlamı yok. Ailelerle, çocuk sesleriyle, buradaki turistlerle bambaşka bir yer haline gelsin. Biz bunu başaracağız. Bunu nasıl başaracağız? Bir kere yapılan organizasyonlar. Bu sene biraz zordu. Zaman kısıtlıydı. Çok fazla işe el atılmıştı. Arkadaşlar burayı şenlendireceğiz. Buralara sahip çıkacağız. Şimdi bakın sivil toplum kuruluşlarımız burada kamplar yapıyorlar. Ya biraz da istiyorlar ki burayı tanıtalım istiyorlar. İç Anadolu'da böyle bir yer yok arkadaşlar. Gerçekten böyle bir yer yok. Hepinizi tebrik ediyorum. Ama Emniyet ve Jandarma Hatıra Ormanları'nın açılışında buluşmak üzere diyorum.